Nazlı Yere Basmaz'la benim hikayemde Manisa'ya gideceğiz. Yine bir altın madeni faciası, bir doğa faciası. Elbette Türkiye'de ithalat, altın ithalatı bu sene artık iki katına çıktığı için herkes altın peşinde. Hiç kimsenin tabiatı, köylüyü, insanı düşündüğü yok.
Bu şirketin peşine düştüğü, işte buradan alıp götürmek istediği kuvars kumunun
Nedir bu kumun özelliği? Niye isteniyor?
hepimizin bildiği gibi inşaatlarda yaygın kullanılan bir malzeme. İşte ülkemizde inşaat ekonomisinin hakim olduğunu düşünürsek bu tip malzemelerin ne kadar değerli olduğunu birileri için anlamakta çok zorlanmayız.
Artık kullanılmayan tarım toprakları üzerinde yükselen beton bina manzaralarına alışık artık Türkiye. Beyoba'da ise bu kez beton için toprağın altı kazılacak. Karıncaların yüzeye taşıdığı ve inşaat malzemelerinde de kullanılan bu kuvars kumu yerin altından çıkarılacak. Manisa'nın Akhisar ilçesine bağlı Beyoba ve Sazoba mahallelerinde kuvars kum ocağı ve altın madeni planlanıyor. Bölge halkının projeden haberi yoktu aslında. Taslağa çevre dernekleri, avukatları aracılığıyla ulaştılar. Türkiye'nin farklı bölgelerindeki ocak ve maden görüntülerine şahit oldukları için de proje daha ÇED aşamasına gelmeden harekete geçtiler.
Buradaki faaliyetin nasıl yürütüleceğine dair bir çerçeve çizilmiş.
Kim hazırlamış?
Cafer Türkmen, 21. 22. dönem AKP milletvekili Polat Türkmen'in oğlu. Daha önce Maden Araştırma Komisyonu Başkan Yardımcılığı yapmış. Buraları koruması gereken bir kişi konumunda. Ama daha sonra bakıyoruz ki buraları mahvedecek bir projenin ön ayak olucusu olarak karşımıza çıkıyor.
Yetiştirdiğimiz ürünlerin yok olmasını, ovanın yok olmasını şey yapacağı için bu konuda tepkiliyiz.
Eğer hayata geçerse kuvars kum ocağı ve altın madeni için yer altından sular çekilecek. Çiftçi ise bu suyu toprağına ekmek için kullanıyor. Ve diyorlar ki bu su biterse hayat biter.
Yaşamının kaynağı su, geçimlerinin kaynağı su. Ayrıca Türkiye'de giderek tükenmekte olan tarımsal üretimin bu taraflardan da baltalanması olacak.
Bu gördüğünüz gibi üzerinde bir 8-10 santim bir tarım toprağı var. Bu tarım toprağını kazıyacaklar.
Kuma ulaşacaklar.
Evet, bu tarım toprağını kazıdıktan sonra kuma ulaşıp onu malzeme olarak işte 20-25 metre derinlikte çukurlar açarak o malzemenin yüzeye çıkmasını sağlayacaklar.
Planlanan ocaklar iddiaya göre önce küçük bir alanda başlayacak. Ardından 37 bin metrekarelik alana yayılacak. Bu da üzüm bağlarının, pamuk, mısır, domates, biber, kavun, karpuz tarlalarının yılda iki kez ürün veren bereketli toprağın yok olması demek.
Gelecekler, buradaki kumu alacaklar, bulabilirse madeni de alacaklar ve geriye bir enkaz bırakıp gidecekler.
Altın madeninde yılda 50 bin ton, kum ocağında yılda 100 bin ton üretim yapılması planlanırken Beyobalılar da projenin hayata geçmemesi için kamuoyu oluşturmaya çabalıyor.
Geriye dönüşü olmayan bir çalışma. Yani geriye dönük tekrar o toprağı kazanman mümkün değil. Yani bu madenciye de gerekecek bu topraklar. Bu topraklara zarar verenlere de gerekecek.